Subhanallahi ve bihamdihi estağfurullahümme salli ala Muhammed. Cennetin gülleri, Resul-i Ekber'in ahir zaman bülbülleri, Allah'ın dostları. Hiçbir zaman kendimize güvenmeyelim. Abdullah bin Sa'd vahiy katibiydi. Efendimizin söylediği ayetleri kaydediyordu. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz ona çok güveniyordu. Hem okuma yazması vardı, hem ilim sahibiydi, hem de keskin bir zekaya sahipti. Şeytanın vesvesesiyle imandan çıktı ve tekrardan kafir oldu. Mekke'ye dönüp müşriklere sığındı ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a muhalefet yaptı ve ayetleri kendinin yazdığını ve kendinin uydurduğunu söyledi ve müşriklerle Efendimiz'e yapmadığı sıkıntı kalmadı. İslam artık güçlenmişti, Mekke'yi fethedecek konuma gelmişti. Abdullah bin Sa'd Mekke fethedilince Efendimiz onun da öldürme emrini vermişti. Abdullah bin Sa'd müşrikler tarafından yalnız bırakıldığını görünce Hazreti Osman-ı Zünneyin'e sığındı, durumunu arz etti ve tövbe istiğfar edeceğini söyledi. Hazreti Osman da bunun samimiyetini görüp durumu Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a arz etti. O şefkat peygamberi, onda Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatı tecelli olmuştu. Abdullah bin Sa'd'a kıyamadı ve onu affetti, bağışladı. Abdul, Abdullah bin Sa'd İslam'a çok büyük hizmetler etmeye başladı ve tövbe istiğfarını kavi bir şekilde, kuvvetli bir şekilde yaptı ve tekrardan İslam'a hizmet etmeye başladı. Resul Efendimiz'den de çok utanmaya başladı yaptıklarından dolayı ve Hazreti Osman-ı Zünneyr döneminde Mısır'a vali oldu. Fitneler zuhur ettiği için valilikten istifa etti, ölene kadar inzivaya çekildi. Kardeşlerim, hiçbir zaman kendimize güvenmeyelim, nefsimize güvenmeyelim, ilmimize, elimizdeki nimetlere güvenmeyelim. Ne zaman ne olacağı belli değil, kimseyi kınamayalım. Kınadığımızı yaşamadıkça ölmeyeceğiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmakta. Ne zaman ne olacağımızı bilemeyiz. Vücudumuz sağlam olabilir, bir gün elimizden çıkar. Cebimiz madden kuvvetli olabilir, bir gün elimizden çıkar. Şu anda iman dairesinde olabiliriz, bir gün Allah muhafaza kafir olabiliriz. Allah korusun ve saklasın. Her zaman, her zaman, her zaman istiğfar üzerine, istiğfar üzerine, istiğfar üzerine, istiğfar üzerine yaşayalım. Rabbim bizlerin, sizlerin, ceddimizin, nefsimizin, neslimizin, ümmet-i Muhammed'in gelmiş geçmiş dünya ve ahiret cümle günahlarını mağfiret eylesin, bağışlasın, affetsin. Dünyada ve ahirette bunların cümlesine iyilik ve ihsanda bulunsun. Allah Abdullah bin Sa'd'ı da mağfiret eyleyip Dünya ahiret bütün sıkıntı, elem ve kederlerini gidersin. Resul Efendimiz'e ve ashabına, ümmetine ve diğer Peygamber Efendimiz'e ve ashabına, salih ümmetine Rabbim salat ve selam eylesin melaike-i kiramı ile beraber. Rabbime de ilmi adedince hamdolsun. Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah. Sübhanallahi ve bihamdihi estağfirullah.